Değerli izleyenler, Kafkasya'daki durum kritik döneme geçti. Artık hem masa yürüyor hem saha yürüyor. İki tarafta yürüyor. Azerbaycan'ın gitgide artan bir diplomasi atağı var. Sahadaki kazanımlarını masada kaybetmeme adına yoğun bir diplomasi yürütüyor. Bugün de evet Amerika ben de varım dedi. Malum biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde seçim var. Ne seçimi? Tabii ki başkanlık seçimi. Böyle olunca orada oy devşirmek adına ve kamuoyunda Ermeni lobisini memnun etmek adına Ermenistan ve Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı Washington'a çağırdı. Pompeo bu görüşmede pek bir beklenti olmasa da Azerbaycan'a Karabağ'dan çıkmasını söylemiş. Tabii ki böyle söylemler daha önce kulislerde yaşanan, kulislerde fısıldanan bilgiler. Yani gerginliğin çözümünün yatışması için ne yapılması gerekiyormuş? Azerbaycan'ın Karabağ'daki aldığı toprakları vermesi. Biz de diyoruz ki Pompeo, günaydın. Senin operasyondan haberin mi yok? Şehitlerden haberin mi yok? Evet, öyle bir ziyaret ki soğuk rüzgarların estiği bir ziyaret. Her ne olursa olsun ne işe karışıyorsun? Burada niye taraf tutuyorsun? Minsk üyesisin ama taraflısın bakışı. Ceyhun Bayramov'un öyle bir bakışı var ki Pompeo ne yapacağını şaşırıyor. İnanın diplomaside ne olursa olsun ülke tabii ki süper güç olabilir. Ama bir ülke kararlıysa ve sahada başarılı ise onun da diplomasi alanında siyasetçisi, bakanı öyle bir bakış atıyor ki evet Pompeo'yu o gözlerle bitiriyor. Pompeo gülümseyerek kalıyor ortada. Evet, fena bakıyor Bayramov. Bir Türk bakanının Amerika'nın orada aslında barışı değil Ermenistan'ın çıkarlarını savunduğunu anlatan bir bakış bu. Bu bakış Azerbaycan'ın sana güvenmiyorum bakışıdır. Bu bakış ben Karabağ almadan çıkmayacağım diye tüm dünyaya mesaj veren bir bakıştır. Ceyhun Bayramov'dan Pompeo'ya öyle gülme aklını alırım bakışı diye adlandırdığım bakışın adı bu. Evet, Karabağ'dan çık diyen bir anlayışa Sayın Bayramov'un res çekmesinden doğan ne olabilir? Bazen diplomaside hal ve hareketleriniz ve davranışlarınız oldukça önemli bir yer tutar. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sarkisyan ve Paşinyan telefonun başından ayrılmıyor diye size daha önceki yayınlarımda defaatle belirtmiştim.
4 kere veya 3 kere Ermenistan Dışişleri Bakanı Moskova'ya gidiyor. Günlerce Moskova'da, oralarda otel odalarında orayı buraya ziyaret edeceğim diye didinip duruyor. Lavrov abisinin yanına giden, evet Lavrov abisinin yanına giden, pandemi nedeniyle bu ara biliyorsunuz yurt dışı ziyaretler azaldı. Lavrov da dış işlerinde sigara tüttürmekle meşgul. Evet, Lavrov prosunu yudumlar içerken tabii ki Ermenistan Dışişleri Bakanı da ona eşlik edip dertleşiyorlar. Aynı emekli kahvesi gibi. Evet, Macron, dili konuşan, çok konuşan ama icraata gelince pek bir şey yapamayan Macron, evet teselli ziyaretlerinde özellikle Ermenistan'ın Cumhurbaşkanı Sarkisyan'ı teselli ederken bir karede görüyorsunuz. Tabii ki ondan alacak oyları, onları Türkiye'ye karşı kullandığından dolayı bir dinamo taşı gibi gördüğünden Macron hem siyasi kariyeri hem de tarihsel bağı nedeniyle ona sahip çıkıyor. Yavru vatanı gibi görüyor orayı. Evet, Ermeniler ne yapıyor bu ara? Dünyayı güldürmeye devam ediyorlar. Neden mi? İşte size bir kare. Ordu silah değil asker de bulamıyormuş. Bırakın silahı, birçoğu eski veya artık ele geçirildi. Şu anda ellerinde silahlarla koşanlardan, evet en önde koşan bayan erkeklerden daha iyi silah tutuyor değil mi? Ermeniler de cephede kadınları savaşıyor. Evet, erkeklerinin içler acısı halini gördünüz. Evet, şu anda Halk Komitesi'nde ben askerliği öğreniyorum, savaşa gideceğim diye sokakta tuttuklarının eline silah vermişler. Sokakta geçenlerin eline silah vermişler. Çok da belli. Evet, bunlar bir figür. Bunlar gelip savaşamaz. Evet. Karabağ'ın şu anda sorumlusuymuş, askeri temsilcisiymiş. Geçen günler söyledim. Çok mesaj aldık. Evet, bakarken nasıl korkuyor değil mi? Evet, mektup yazmış Putin'e. Putin'e bugün ne demiş biliyor musunuz? Lütfen iyice dinleyin. Saygıdeğer Putin demiş. Hürmetlim Putin demiş. Seni çok seviyoruz demiş. Sadece ve sadece umudumuz sensin demiş. Ve demiş ki Karabağ'daki bu ateşi, bu saldırıyı ancak ve ancak sen durdurursun. Bunu ancak sen sağlarsın demiş. Putin'e yalvarmış, yalvarmış. Niye? Paşinyan'ın telefonları artık işlemiyor. Paşinyan'ın mektupları Kremlin PTT'sine takılıyor. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Evet, lafı dağıtmayacağım.
Hemidov, şehidimiz Hemidov, gururumuz Hemidov. Bir sene önce askerleriyle özellikle öyle güzel konuşmalar yaptı ki tüylerimizi diken diken eden, sanki şehit olacaktı, sanki şehit olmayı bekliyordu. O nur yüzüyle, güzel sözlerle, evet, toprağını savunmanın ve şehitliğin önemini fark ediyordu ve arz ediyordu. İnanın heyecandan şu an konuşamıyorum. Çünkü kendisiyle gurur duyuyoruz ve kendisine Rabbimden rahmet diliyoruz. Senin ışığın Karabağ'ı ışıtacak diyoruz. Senin ışığın özgürlüğü ışıtacak. Evet, ay yıldızlı bayrağımız Karabağ'da dalgalanacaksa sizlerin ay yüzünün ışığıyla şakıyacak ve dalgalanacak. Ve orada büyüyen çocuklar sizin isminizi duyarak büyüyecek. Öyle yürekli, öyle güzel yazdırdınız isminizi. Askerlerinin karşısında evet onları eğittiğinin ve onlara verdiği önemin ve yüksek disiplinin nişanesini görmektesiniz. Rahat uyu şehidim, sen ölü değilsin. Dinimizde ne diyor? Şehitler ölü değildir. Siz sadece bunu bilemezsiniz. Onlar diridirler. Evet değerli izleyenler, Hemidov aramızdadır. Karabağ'daki sevincimizde biz göremeyeceğiz ama ruhuyla yanımızda olacak. O da sevinecek, o da sevinecek. Avrupa'da Ermeniler rahat durmuyormuş. Paşinyan demiş ki, mektuplardan, telefonlardan sonuç yok. Gidin Avrupa'daki ana yolları tıkayın. Bir ülkeden ses var mı Fransa hariç? Yok. Evet, Ermenistan'ın bu kadar yalnızlaştığı bir dönem olmadı. Burada Azerbaycan'ın siyasetçilerinin, Aliyev'in ve kurmaylarının yürüttüğü siyaset ve askeri yapı ve güzel çalışmaların önemi çok büyük. Özellikle Azerbaycan'ın şu anda hem masa hem de sahada önemli işler yürüttüğünü görüyoruz. Artık köşeye sıkışmış bir Ermenistan var ve kuyruğunu dik tutmaya çalışıyor. Minsk üyesi gibi kendisine arka çıkanlara güveniyor. Biz de diyoruz ki geçti borunun pazarı sür eşeğe Niğde'ye, Erivan'a mı? Evet. Geçti borunun pazarı sür eşeğini Erivan'a, Paşinyan. Evet Pompeo, biliyoruz dostlar düğünde mi eğlencede mi görsün diye çağırdın. Karabağ'dan bir de bilmeden değil. Oy kaygısıyla seçim yaklaştığı için Joe Biden'a karşı daha çok Ermeni'den oy almak için bugünkü görüşmede Karabağ'dan çık diyorsun. Sen Karabağ'dan çık diyorsun ama bizim Azerbaycan'ımızın şu andaki gücünü ve asaletini ne güzel nakşediyor Ceyhun Bayramov'un duruşu. İşte bu duruş ve Pompeo'nun yanındaki, evet Pompeo'nun yanındaki Sayın Ceyhun Bayramov'un da o imalı bakışları.
Öyle öyle gülme, öyle öyle pis gülme. Öyle gülersen sana böyle bakar, aklını alırım diyor Bayramov. Evet değerli izleyenler, Azerbaycan'la gurur duyuyoruz. Bugün birçok cephede ilerledik. Evet ilerledik ama beni asıl istediğim Ağdere'nin düşerek, Ağdere hattının düşerek Laçin koridorunu şu anda yoğun ateş altına aldık ve oradan da girip bağı çözerek Ağdere'nin ve Hankendi'nin otomatik düşmesini sağlamak. Hankendi'nin kuzey tarafları tamamen dağlık. Kelbecer'e kadar sap bir arazi var. Mutlaka ama mutlaka yolları ve ikmali kapatmalıyız. İran'ın yolladığı destekleri kesmeliyiz. Rusya'nın yolladığı destekleri kesmeliyiz. Ha yanlış anlamayın. İran'ın sınır kapısı kapalı ama hala kaçak yollardan sokmaya çalışıyormuş araçlarını ve bunun yanında uçak, kargo, askeri gemileriyle taşıma düşüncesindeymiş. Evet, biz de Türkiye olarak kardeş Azerbaycan'ın yanındayız. İşte Bayramov'un bu dik duruşu Türklüğün dik duruşudur. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp lütfen kardeşlerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.